Tarihler 17 Mart 2022'yi gösterdiğinde Florida'daki Kennedy Space Center'ın kapıları açıldı ve dünyanın en güçlü roketi tüm ihtişamıyla ortaya çıktı. Ve NASA'nın SLS adını verdiği roketin üzerinde de Orion uzay mekiği. Neredeyse 100 metreyi bulan bu dev yapı NASA'nın 50 yılı aşkın süre sonra tekrar insanlı ay görevlerine başladığının da habercisiydi. Evet, bu gördüğümüz şey yakında Ay'a gidiyor. Hem de içinde insanlarla. Efsane Apollo görevlerinden yarım yüzyıl sonra Yunan mitolojisinde Apollo'nun ikiz kız kardeşinin ismini alan görevle, Artemis göreviyle. Gelin tüm detaylarıyla bu 8 ila 1972 yılları arasında Amerika Ay'a tam 9 insanlı görev gerçekleştirdi. Bunlardan 6'sında Ay yüzeyine iniş gerçekleştirildi ve 12 insan ilk ve son defa Ay yüzeyinde yürüdüler. O zamandan bu yana görevlerin çok yüksek maliyetleri ve astronomların gözünü çok daha öteye, başka gezegenlere ve ötesine dikmesi nedeniyle Ay'a insanlı görev bir daha gerçekleştirilmedi. Fakat işte o günden beri gelişen teknolojiler o zamanki imkanlarla öğrenebildiklerimizden çok daha fazlasını bize sunabileceği için ve tabii ki bir kez daha insanlığın dünya dışındaki varlığını tekrar hatırlaması için yeniden Ay'a gidiyoruz. Zira bu tip görevlerin yegane amacı çoğunlukla sadece bilim değildir. Video sonunda kısaca bundan bahsederiz. Şimdi biz Artemis'ten bahsedelim ve Ay'a nasıl gideceğimizden ve orada ne yapacağımızdan. İlk olarak NASA'nın bu seferki amacı sadece Ay'a gitmek değil. Bu görevi Ay yüzeyinde ve yörüngesinde bundan sonra kalıcı bir insan varlığının ilk adımı olarak görüyorlar. Ve elbette Mars'a yapılacak insanlı görevler için bir hazırlık. Yani Mars'a gideceğiz bir şekilde. Ama önce orada ne yapacaksak Ay'da bunu denememiz gerekiyor. Tabii bu görev için de özellikle astronotlar görevin merkezinde düşünülerek her şey tasarlandı. Bunun için de Orion tasarlandı. 3 parçalı bir uzay mekiği. 4 astronotun rahatça çalışıp yaşayabileceği mürettebat modülü, mürettebat için yaşam destek sistemleri ve motor ve yakıt rezervlerinin bulunduğu servis modülü ve bir de fırlatma kurtarma modülü. Fırlatmada bir şeyler ters gittiğinde mürettebatı güvenli bir şekilde geri getirecek modül. Bu mekiği kaldırabilmek, fırlatmayı sağlayabilmek içinse NASA kısaca SLS adını verdiği Space Launch System olarak bilinen bir sistem geliştirdi. Bu sistem kargo bölümünden, üst keşif bölümünden, dev bir ana bölümden ve iki ilave roket iticisinden oluşuyor. Tamamını dikkate aldığımızda karşımızda dünyanın en güçlü roketi duruyor. Apollo'dan tanıdığımız efsane Saturn 5'ten birçok yönden üstün bir sistem bu. Yakıtı doldurulmuş ve kalkışa hazır bir şekilde fırlatma rampasındayken tamamı 2700 tonun üzerinde bir ağırlığa sahip. Ve bunun 2400 tonu sadece yakıt. Yani kalkış izni verildiğinde inanılmaz büyük bir güç açığa çıkacak. Gövdede bulunan 4 adet RS-25 motoru ve 2 ilave itici ile mürettebat bu güç ile Ay'a doğru yolculuğa çıkacak. 2 dakika içinde ilave iticilerdeki yakıt tamamen bitmiş olacak.
Ve bunlar ayrılacak. 8 dakika sonra da ana bölüm kullanılmış olacak ve bu kısım da ayrılacak. Üst bölüm bu aşamada devreye girecek ve Orion dünya yörüngesine bir nevi park edilecek. Burada tüm sistemler bir soruna karşı kontrol edilecek ve görev kontrol her şey yolunda komutunu verdiğinde mürettebat üst keşif bölümündeki motorları devreye alacak ve ekip dünyayı arkasında bırakacak. Tabi bu manevranın zamanlaması dünyanın kütle çekiminden kaçabilmeleri ve tabi Ay'a giden yola doğru rotayı sağlamaları için çok önemli. Bu manevra da tamamlandığında SLS'in üst kısmı da ayrılacak ve ekip Ay'a doğru yolculuğuna başlayacak. Ay'a yaklaşıldığında ise işte Apollo ile Artemis'in temel farkı burada ortaya çıkıyor. Orion'da Apollo görevinin aksine Ay'da bırakılacak bir ay komuta modülü veya bir ekstra uzay aracı bulunmayacak. Bunları taşımasına gerek kalmayacak. Zira bu görevde bir ön hazırlık süreci olacak. Bunun için de bu görevlerde kullanılacak her şey önceden özel uzay şirketleri SpaceX gibi veya diğer ulusal görevlerle birlikte önceden gönderilecek. Buna roverlar yani gezginler, bilimsel deney araçları ve astronotların kullanabileceği sistemler dahil. Bir de Gateway adında Ay yörüngesine yerleştirilecek bir uzay istasyonu. İşte bu istasyon birçok açıdan çok önemli bir görev üstlenecek. Bu görev kapsamında bu istasyonda astronotların Ay'a inmek için kullanacağı bir araç bulunacak ve modüler yapısı ile Gateway ileride yeni modüllerle daha da genişletilebilecek. Bu sayede Ay'da aynı anda birden fazla insanlı görev yürütülebilecek ve insanlı görevler olmadığında da bilimsel çalışmalar yürütülebilecek. Gateway ayrıca yörüngesini Ay'ın herhangi bir yerine inebilecek şekilde ayarlayabilecek. Apollo görevlerinde bu seçenekler de kısıtlıydı. Belki de en önemlisi Gateway bu özelliği sayesinde Mars görevleri için gerekli manevraları da en uygun şekilde ayarlayabilecek. Yani ticari ve uluslararası ortaklıklar ile birlikte Gateway insanlık ile evren arasında mükemmel bir köprü sağlayacak. Biz Orion'a tekrar dönersek, mürettebat doğrudan Ay'a inmeyecek. İlk olarak Gateway'e kenetlenmesi gerekecek. Bu aşamada çok kritik elbette. Kenetlenme sonrasında ise Orion'dan ayrılarak Ay'a iniş aracına geçecekler. Burada bazı astronotlar Gateway'de kalarak Ay'a inenlerle iletişim halinde olacak. Ay'a iniş de 3 kritik aşamadan oluşacak. Gateway'in yörüngesinden Ay'ın alt yörüngesine iniş ve oradan da yüzeye. Ve Ay görevi tamamlandıktan sonra da bu araç Ay yüzeyinden kalkışı gerçekleştirecek ve Gateway'e tekrar kilitlenecek. Oradan Orion'a geçen mürettebat istasyondan ayrılarak dünyaya doğru yol alacak. Tabi dünyaya giriş ayrı bir mesele. Dünyaya yaklaştıklarında servis modülü ayrılarak sadece mürettebat modülü dünyaya ısı kalkanı dönük şekilde girişe hazırlanacak. Zira saatte 40.000 kilometreye yaklaşan bir hızla atmosfere girdiklerinde ısı 5000 dereceyi aşacak. Bu aşamadan sonra ise özel paraşütlerle okyanusa iniş gerçekleşecek.
Artemis'in bazı önemli noktalarından bahsetmek gerekirse, bu görevle ilk kez dünyadaki her anlamda değişimin de bir kanıtı olarak bir kadın ve bir siyahi astronot da ay yüzeyinde yürüyebilecek. Diğer taraftan ayın hiç görülmemiş yerlerini de keşfedebileceğiz. Özellikle hiç güneş almamış Güney Kutbu'ndaki bazı kısımlar. Burada milyarlarca yıldır donmuş halde bulunan bazı kısımlar dünyada çok nadir olan bazı bileşenleri bulunduruyor olabilir. Diğer taraftan Apollo görevlerinin milyonlarca gencin bilim ve mühendisliğe ilgi duymasını sağladığı gibi ve dünyayı değiştirdiği gibi Artemis'in de yeni nesil için büyük bir motivasyon kaynağı olacağı düşünülüyor. Bu arada Artemis görevinin bu yılın sonlarında başlaması planlanıyor. İlk olarak Artemis 1 göreviyle insansız bir görev gerçekleştirilecek ve ay yörüngesinde 26 ila 42 gün sürecek bir uçuş sonrasında gerekli denemeler yapılacak. Daha sonra önceden 2024 olarak planlanan insanlı görevin 2025'te gerçekleştirileceği düşünülüyor. Bakalım bu görevle ne gibi kapılar açılacak bize. En önemli kısmı ise belki de artık dünya dışında başka bir cisim üzerinde ilk defa kalıcı bir yerleşimin söz konusu olması. Belki de gezegenler arası bir tür olmamızın da ilk adımı olacaktır bu. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.